Son dönemde çok konuşulan konu İbrahim Seten. Bugün İbrahim Seten konusuna bakacağız. İbrahim Seten. İşte bak Allah'ım ya. Ne haber lan şikici? Rıdvan Dilmen sezonunda anca şeytan dedi olur. Vay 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 vay. İbrahim Seten sezon diye bir şey olsa yani direkt zaten Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon şampiyon olur. Rıdvan Dilmen sezonunu yapan Türkiye Futbol Federasyonu. Yani onu seçen Rıdvan Dilmen değil. Türkiye Futbol Federasyonu seçiyor. Ve sen de Türkiye Futbol Federasyonu'na işbirliği yapıyorsun abicim ya. Ya burada kendin yapmışsın yani. Rıdvan Dilmen sezonunu kendi ellerinle elde etmişsin. Neyse. Bakalım. Daha çok var. Bak ağlamışlar yine. TFF falan da kurtarmaz. Rıdvan Dilmen sezonunda. Ya oğlum çok ağlıyorsunuz abicim ya. Vallahi çok ağlamışlar. <laughs> Şunlara bak oğlum. Ne diyor? Gözleriniz kapatın ve şu iki penaltı Fenerbahçe aleyhine çalınsa Ali Koç'un bu gece neler konuşacağını düşünün. Fenerbahçe penaltı kazanıyorsa hakkıyla kazanıyordur. Öyle kendini yere atıp da kazanmıyor oğlum. Kumpas. Ya oğlum. Kumpasın kumpası sensin zaten oğlum. Hakem mafyası. Kendi örgütünden bahsediyor burada. TFF çetesi. Oo, işbirliği yaptığın adamlara çete diyorsun. Vay be. Bir de medya terörü. <laughs> Oğlum medya terörü sensin lan zaten. Şuna baksana oğlum. Burada ağlıyorsun, medya terörü diyorsun bir de. Fenerbahçe'ye ya. Bu gülme işaretleri senin için ağlama işaretleri İbrahim. Ne diyor? Yaşayan efsaneye saygı, Rıdvan Dilmen sezonu şahane fikir. İlk maçtan her şey belli oldu. Fenerbahçe Çaykur Rize'ye koydu ya. Hemen burada ağlamış. Niye ağlıyorsun abicim? Hakkımızla maç yapıyoruz abi biz burada. Sizin gibi ağlamıyoruz aga ya. Çok fazla ağlıyorsunuz. Bu neymiş? Hepsi batık olan 4 büyük kulüp borsasının değeri üçer kart arttı. Ve şimdi de serbest düşüşe geçtiler. Yapılan silahsız soygun, bakalım arkasından kimler çıkacak. Sen çıkarsan hiç şaşırmam. Fenerbahçe Rıdvan Dilmen'e ne kadar teşekkür etse az. Geçen sene araya girmese Rize Vedat Muriç'i oğlum adamın adını okuyamıyorum. Muriç'i Galatasaray'a satmıştı. Öncelikle Fenerbahçe zaten en çok Galatasaray'dan daha çok Vedat Muriç'e yaklaşmıştı. Yine burada da gördüğünüz gibi ağlamış. Aga ne kadar çok ağlıyorsunuz ya. Rıdvan alem etti, kallem etti de Vedat Muriç'i son anda Fenerbahçe'ye getirdi.
Ya vereceğimiz para sizden çok. Bunu herkes biliyor. Vereceğimiz para zaten sizden çoktu. Yani biz parayı verdik, biz aldık. Yoksa adam gitsin daha çok maaş veren takıma niye gitmesin? Rıdvan İtalya bağlantısı 18 milyon euro. Sana bir şey diyeyim mi? Yani bak, Rıdvan Dilmen İtalya bağlantısı yapmasaydı bile Vedat Muriç'e 20 milyondan aşağı verilmezdi bak. Ya 18 var birazcık düşük ama gerçekten 20 milyondan aşağı verilmezdi. Bundan ne buraya, bu da değil. Koç Holding, Tofaş, Fiat Auto, Ali Koç, Agnelli, Napoli, Elif Elmas 17 milyon euro bonservis. Lazio Vedat Muriç'e 20 milyon bonservis. Tweet bu kadar. <laughs> Oğlum ya biz 17,5 milyon euroya Elif Elmas'ı sattık, tamam mı? Vedat Muriç'i de 20 milyon euroya sattık. Yani adamlar isteseler almazlar zaten. Sen burada niye daha hala ağlıyorsun ya? Çok ağlıyorsun. Aa bak bak burada da bak, burada da ağlamış. Bu Tette Galatasaray'ın 2 yıldır almaya çalıştığı Tette. Yeni Malatyaspor Sparta Prag'dan Benjamin Tette'yi satın alma opsiyonuyla kiraladığını duyurdu. Bu Tette Galatasaray'ın 2 yıldır almaya çalıştığı Tette. Oğlum ben var ya futbolcu olsam Galatasaray ne kadar verirse versin gitmem aga ya. Adam niye gitsin Tette? Niye gitsin oğlum ya? 2 yıldır almaya çalışıyor. Alamıyor. Adamlar Sparta Prag'dan Yeni Malatyaspor'u Sparta Prag'dan 2 dakikada alıyor ya. Ya bu vallahi gerçekten adam da o mantıklısı yapmış ya. Şikeci olmaktan daha iyisi. Yani gitmiş orada normal oyununu oynayacak. Hakemlere karşı oynayacak. Asya söylediğim izlemek işkence. Evet ya, kimse yenemiyor. Sanırsın mevsim bir tek bizim oyunculara çok derliyorlar. Oğlum koşamıyorlar bile adamlar. Aa yine Fenerbahçe'ye gelmiş. Fenerbahçe. Ya bu ağlıyor, bayağı ağlıyor. Baksana aga. Ziraat ile ödemesiz 10 yıllık borç yapılanma anlaşması imzalamak üzere imzaladığı 2070 büyüklerde ziraat'e gidip aynı sözleşme yayınlar. Demek ki en az 2 sene daha var. Vurup parmağınsa vurmaya devam. Şöyle belge vardı. Galatasaray'ın borçlarını ödemesi gereken bir belge. Galatasaray ödeyememiş. O belgeyi Türkiye Futbol Federasyonu görmesi lazımmış. Ama Galatasaray'ın borcunun olduğu tek senede bu yasa kalkmış. Artık gösterilmiyor. Niye? Çünkü Galatasaray borçta kalacak. Niye? Çünkü 458 milyon euro limiti olacak. Ne olsun la ya? Oğlum ne olsun? Biz 658 milyon euroya çıkarttık lan. Allah'ım ya. Vallahi adam ağlamaktan başka bir şey yapamıyor ya.
Bu ne? Şu patates kadroya mahkum edenler utansın. <laughs> Oğlum vallahi lan çok kötü bir kadrosu var Beşiktaş'ın. Ama burada da ağlamış baksana. Sergen Yalçın şu patates kadroya mahkum edenler utansın. Yani Beşiktaş'ın kötü olduğuna üzülüyor adam ya. Çünkü ne? Beşiktaş seviyor. Fenerbahçe'den nefret ediyor. Çünkü korkuyor. İsim vermek Emre Gönülşen sezonu yapsalar ellerine yapışırdı sanki. Yani Rıdvan Dilmen olunca çünkü ismini her duyduğunda korkuyorsun. Bir korkaklık geliyor değil mi senin içine? Emre Gönülşen yapsalardı elini kolunu sallaya sallaya gezecektin. Bak Rıdvan Dilmen şeytan meytan değildir bak. Adamın ismi Rıdvan, soyadı Dilmen. İbrahim Seten. Yeter artık. Yeter artık. Migros serginin ünlü soyadı var diye bağırmak içinden. Ha, aferin aferin. Aga ya çok ağlıyor abi bu. Ağlamaktan başka bir işe yaramıyor ya. Rıdvan Dilmen'in ekibi TFF'nin kritik noktalarını ele geçiriyor. Neresini ele geçirsin lan sen? Sen zaten her yere geçirmişsin ele. Biz nasıl geçireceğiz ya? Sen zaten ele geçirmişsin. Rıdvan Dilmen nasıl geçirsin ele? Sen bırakır mısın? Yıl transfer hayret ki hayret Jose Sosa. Yani böyle Sosa'dan korkunca tabii Fenerbahçe'ye gelirsin. Böyle sportif direktör yapmaktan vazgeçmek aklımızdan geçmiyor değil mi? Tabii yani yaparsak Galatasaray, Beşiktaş falan, Trabzon, Fenerbahçe'nin önüne geçecek. Çünkü Emre Belözoğlu herkese ikna ediyor. Jose Sosa'yı ve Filip Novak'ın en büyük gelme sebeplerinden biri açık ve net şekilde Emre Belözoğlu'dur. Yıllarca Yıldırım Demirören'de yakın çalıştım. 1,5 yıl önce yollarımız ayrılan o günden beri hiçbir aleyhine koşmadım. Satmadım. Ki çok malzemem vardı. Şimdi Özsoy'un yakın dostu koçu böyle şanslı adam işi değil bunlar. Adam işi değil bunlar ha. Tabii ki de yani. Ya abi çok konuşuyorsun abi ya. Vallahi billahi adam işi değil bunlar yazmış. Aynen adam işi değil. Kenar adam. Ali Koç'un Çoko Prensesi Semih Özsoy sağda solda ağır şeyler konuşuyor. İstememişti ama Ali Koç'a dinletememiş. Obradoviç ayrılma sebebi Ali Koç'un 500 bin daha indirim istemesiymiş. Dolar daha. Ali Koç Emre Belözoğlu'nun son gelişini bile karşı çıkarttı. Seri sonu satışlar. Gerçekten ama ya. Ali Koç takım batırdı aga ya. Vallahi batırdı ya, ne güzel. Aykut Kocaman'ı gönderdi abi adam ya.
Vedat Danışman Ali Koç'un beyni gözü dalı. Tek başına ordu. Sebi Öz'ün istifasını büyük şarkısını öğrendim. Büyüklerimize teklif ediyorum. Türk sporcu 3 gün yas ilan etsin. Bu sezon <laughs> Nihat Özdemir arada başımız sağ olsun. İlk yarıda bu konuyu gündeme getireceğim. Ben sıcak bakıyorum dedim. Yani TFF bunu elerse Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon rahatlayacak. Bu adam da diye sevinmeye başlayacak. Çok korkuyorsunuz aga ya bizden. Vallahi korkmayın aga artık bu kadar ya. Ne? Bunu yazan Fenerbahçe yöneticisi Acı Erdem ile Milan Sporluk Anlaşması'nın ardından Muhammed Ali yayınlardan uzaklaşmıştır ya da görevinden istifa etmiştir. Birine cevap vermiş ama göremedim. Orhan Özyakup ücretini 1250'ye indirmiş. Küçük herkese örnek olsun helal. Gerçekten iyi bir şey ama 2,5 milyon euroluk yıllık ücretine 1.250'ye düşürmek büyük bir sorumluluk değil de yani büyük bir başarı, büyük bir takım için faydalı olmuş yani. Tabi bu da Beşiktaşlı olduğu için çok seviniyor. Doğrusu muazzam breaking manager no. Kime çıkmış? Pirlo, Andrea Pirlo ne? Ha. Andrea Pirlo Juventus menajeriyle konuşuyormuş. Bir gün ihanet nedir diye soranlara yine her yerde Fenerbahçe'yi koymuşlar ağlaklar. Bir gün nedir diye soranlara bir fikir ödülü bize onlara ve bu sessiz kararları gösteriyorsunuz. Neymiş bu bakalım. Turnuva Şampiyonlar Ligi Bayern Münih Beşiktaş 20 Şubat. Bakalım Süper Lig, Sıcak Türkiye Kupası, Süper Lig, Süper Lig, Süper Lig, Dolar Ligi, Süper Lig. Sessiz kalan kim sessiz kaldı ki oğlum? İşini yapacak ama şurası garibime gitti. Neresi garibime gitti oğlum ya? Neresi garibime gitti oğlum? Bakalım neresi dünya şey. Aa, bu ne ya? Bunlar başladı transfer size bir şey göstereceğim de nerede? Üstün transfer Ali Koç Bankalar Birliği ile anlaştı. Limit açılıyor. Ya burada da ağlamış birazcık, demiş ki Ali Koç bankalarla anlaşıyor yoksa adam madam alamazlar. <laughs> Oğlum yani limit tanımaz lan Fenerbahçe. Tanımayız oğlum. Vedat Muriqi 20 milyon euroya sattık. Limit ne oğlum ya? Gökhan Gönül Fenerbahçe'nin son 2 yılda en rahatsız inanamıyorum.
Yönetiminde SGK'sı koç tarafından ödenen kaç yönetici var? Ben bunu bilmiyorum abi. Derin Kulis. Ahmet Ağaoğlu Golf Federasyonu Bakanlığı. Yeni Başkan Yıldırım Demirören'in söyleyeceğim bu kadar. Ne geldi yine ya? 2000 buradan yılı nasıl geri alabiliyoruz? Ah be, buradan yılı geri alabiliyoruz mu? İnşallah alabiliyoruz ya. Listeli bulunan listeler. Liste ne ya? Listeleri, görüntüleri, buldukları listeler falan. Aga ya yok. Neyse bu videomuz bu kadar. Her şeyi ortaya döktük sanırsam. Ya çoğu mesajı ortaya döktük. Adam bildiğin ağlamak için dünyaya gelmiş. Neyse güle güle bay bay.